Kolay maç olmayacak. Bir de Galatasaray Kasımpaşa maçı vardı. O maçın skoru da Fenerbahçe'nin maçını etkileyeceğini düşünüyorum. Türkleri sevmezler. Anlatabiliyor muyum? Biz de kendimizi bir şekilde sevdiriyorduk yani. Dayak yesek de yine sevdiriyorduk kardeşimiz kendimizi. İyi bir skorla bitirdiği zaman Galatasaray Fenerbahçe'nin işi iki katı daha da zorlanır.
Ne olursa olsun 3 kulvarda da devam eden bir Fenerbahçe var. Bir teknik ekip var. Güvenmek zorundayız. Bütün Fenerbahçeliler de güvenmek zorunda. Hiç Galatasaray'ı düşünmeden yendi, yenildi, berabere kaldı, puan kaybetti. Önemli değil. İşine konsantre olması gerekiyor. Fenerbahçe'nin artık kaybetmeye tahammülü yok. Çünkü şu an avantajlı durumda olan Galatasaray.
Aynı hataları Ankaragücü maçında yaparsa, Beşiktaş kupadan elenirse Santos'un kalma şansı hiç kalmayacak. Sergen Yalçın'ın en büyük istediği futbolcu kimdi biliyor musun? Gedson Fernandes. Bir türlü onunla çalışamadı. İnşallah çalışır. Bak acayip sever. Beşiktaş'ın kötü gidişi kısa sürer. Beşiktaş büyük camiadır. Kısa sürer. Bunları temizlemeye gayret etmesi bile çok güzel. Çünkü nedir? Kader gayrete aşıktır.
SkySpor ekranından herkese merhaba. Süper Lig Özel'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Hocam sizinle başlayacağız. Nasılsınız? <laughs>
Gergin bir hafta. Ama iyi, mutluyum. Bak yüz ifademde bir değişiklik yok. Yüz ifadesi değişenler utansın. Benim de aynı. Geldim sabah radyo programı yaptım. Şimdi size yayın yapıyorum. Benim sıkıntı yok. Ramazan'dayız, mutlu bir aydayız. Oruçlu oruçlu beni konuşturuyorsunuz.
Futbola gireceğiz ama öncesinde dün Ali Koç gündemle alakalı değerlendirme yaptı. Sizinle de alakalı ufak bir açıklaması vardı. Ne söylemek istersiniz?
Zaten ben bu konuda açıklamamı yaptım. Ben bu açıklamayı yaparken mahkemede Ali Koç arka sıralarda oturuyordu. Beni dinliyordu. Yani ben burada kendimi savunuyorum. Ben orada mahkemeye çıkmışım. Bana hakim soruyor, sen Fenerbahçe'den para aldın mı? Ben ne dedim? Fenerbahçe'den neden para alayım ki? Galatasaray'ın şampiyon olmasını isterim dedim. Yani ben Fenerbahçe'den neden para alayım? Diye bir muhabbet oldu. Bunu da Uğur Meleke bana bir programda sordu. Ama Ali Koç'un danışmanları galiba olayı yanlış, yanlış yansıttı. Çünkü o sene Fenerbahçe şampiyon oldu.
Galatasaray'ın da bir açıklaması vardı daha sonrasında. Şunun altını...
En güzel cevabını verdi.
Efendim?
Söyle kardeşim, dinliyorum.
Fenerbahçe-Trabzon karşılaşmasına bu açıklamaların bir etkisinin olabileceğini söyledi. Maçın hakemi de Halil Umut Meler oldu. Sizce bu açıklamalar o maça tesir eder mi?
Arkadaşlar çok gergin bir maç bekliyor bizi Trabzon. Trabzon da sonuçta formda bir takım. Bu maçı kazanmak isteyecek yani. Sen Trabzon'a zaten biliyorsunuz yıllar evvel bir düşmanlık demeyeyim de bir Nasıl diyelim, o kelimeyi bulamıyorum orada. Hani düşman kelimesini kullanmak istemiyorum da.
Rekabet diyelim.
Yani rekabet de değil, yani böyle bir soğuk savaş diyelim. Yani uzaktan böyle bir şey vardı. Yani o da sizi yenmek isteyecek. Özellikle şu hafta içi yapılan açıklamalarla da zaten biz açıklama dinliyoruz her gün. Yani birisi bir şey diyor, ertesi gün başka birisi diyor. Biz zaten futbol konuşmadığımız için sürekli açıklamalar, yöneticileri dinliyoruz. Ama kolay maç olmayacak. Bir de Galatasaray Kasımpaşa maçı vardı. O maçın skoru da Fenerbahçe'nin maçını etkileyeceğini düşünüyorum.
Oralara geleceğim. Ama bir de geçtiğimiz günlerde Roma'ya attığınız harika golün 22. yıl dönümüydü. O güne, o gole dair neler kaldı aklınızda?
Tabii benim için önemli bir goldü. Şampiyonlar Ligi Roma Olimpiyat Stadı'nda kavgalı, karakolda biten maç. Çok dayak yedik, çok cop yedik. Ama işte o zaman tabii Türkiye takımlarını kimse puan kaybına tahammül etmiyordu, izin vermiyordu, mutlu olmuyorlardı. Yani Türkleri sevmezler. Anlatabiliyor muyum? Biz de kendimizi bir şekilde sevdiriyorduk yani. Dayak yesek de yine sevdiriyorduk kardeşimiz kendimizi ama dediğim gibi yani çok güzel bir maçtı. Seyirci de o maçta çok dayak yedi. O stat'tan çıkartmadılar. En son Apo abi şeye sesleniyor, Cumhurbaşkanımıza sesleniyor, bizi kurtarın diye. Güzel bir maçtı yani, evet, 13 Mart. Olaylı maç. Anladı ya, 10 sene İtalya'ya giremedim ama güzel. <laughs>
Bu hafta Süper Lig'e dönelim. Süper Lig'in dinamiklerini değiştirebilecek bir hafta aslında. Galatasaray saat olarak Fenerbahçe'den erken oynayacak. Galatasaray'ın olası galibiyeti Fenerbahçe'nin üzerinde nasıl bir etkiye sahip olur? Bir de yaşanabilecek bir puan kaybında Fenerbahçe'nin Trabzon'dan galibiyetle çıkması rüzgarın yönünü değiştirir mi?
Ben hep söylüyorum burada, bu kanalda söylüyorum. Sky Spor izleyiciler biliyor. Ben söylüyorum, ben diyorum. Ha ben, evet tabii ki benim iddiam da yanlış çıkabilir. Bunu da söylerim. O zaman ben de çıkar derim ki evet ben böyle iddiada bulundum. Hatalıydım. Benim düşüncem buydu. Özür dilerim. Ama ben hala aynı iddiada bulunuyorum. Ben diyorum ki bu yarış erken bitecek arkadaşlar. Final maçı oynanmayacak. Yani puan farkıyla gidilecek Galatasaray. Çünkü fikstüre baktığım zaman hakikaten Fenerbahçe'nin fikstürü. Şimdi geldik hafta sonu. Galatasaray Kasımpaşa. Kasımpaşa evet çok iyi takım. Bu hafta Kasımpaşa İstanbul Spor maçındaydım. Önemli ofansif hattı. Aytaç muazzam oynuyor. İki tane yabancı oyuncular var. Hızlı hücum oyuncuları var. Ama savunmada da hata müsait bir takım. Diyelim ki kazandı. Şimdi ben de Fenerbahçe'nin oyuncusuyum. Bakıyorum maç. Benim de bir saat sonra maçım var. Ya şu pozisyon penaltı değil mi? Şu pozisyon out değil mi? Şu nasıl gol olur diye konuşurken ben kendi maçımdan uzaklaşırım. Odak noktam kendi maçım değil mi? Ama ben neredeyim? Maç öncesi Galatasaray maçındayım. İyi bir skorla bitirdiği zaman Galatasaray Fenerbahçe'nin işi iki katı daha da zorlanır. Oyuncuların üstüne baskı, oyuncunun üstüne stres, oyuncu üstüne Trabzon camiası.
Üç etken birden oluşacak. Ondan sonra oradan çıkmayı bilebilecekler mi? O zaman aslında şampiyonluk yarışında ben de varım diyebilmesi için bu maçı kazanması lazım.
Sezon başında takımların ihtiyacı genelde geniş rotasyon oluyor ama tek kulvara düştüğü zaman takımlar kadronun belirli bir şekilde sayılabilmesi, ezbere sayılabilmesi, dar rotasyon bir avantaj elde ettirir mi? Şu an Galatasaray'ın sahip olduğu.
Tabii ki. Haftalık maç oynamak, rotasyon yapmamak büyük bir avantajdır. Dinlenmiş takıma karşı oynamak zordur. Bir gün bile futbolda çok değerlidir. Yani mesela şimdi Fenerbahçe Avrupa maçlarını oynayacak. Bence orada da tarihlerini iyi ayarlamak lazım. Ama maalesef TFF bu işlerde zayıf, tarih seçme konusunda biraz yanlış davranıyorlar.
Süper Kupa maçının tarihinin değiştirilmesi gerekiyor mu peki? Fenerbahçe'nin böyle bir talebi olsa siz nasıl bakarsınız?
Haklı bulurum. Ama TFF bir şey değiştirir mi onu bilmiyorum yani. <laughs>
Hocam son olarak Trabzonspor Fenerbahçe maçını da soracağım. Skor olarak bir beklentiniz var mı maçta?
Skor olarak değil de ama mutlaka kırmızı kart göreceğimizi düşünüyorum.
Maçta bir tane kırmızı kart çıkar diyorsun.
Bir tane mi? İnşallah bir tanesiyle kalır. Bir taneyle kalırsa iyi.
Hocam ağzınıza sağlık, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok kardeşim. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, bu bir spor, bir oynadığımız bir savaş değil. Biz burada keyif yapıyoruz, eğleniyoruz ama insanları birbirine vurdurmaya değmez. Sonuçta bir takım şampiyon olacak, birisi üzülecek. Genelde de Galatasaray şampiyon oluyor.
Ağzınıza sağlık, teşekkürler. <laughs> Ceyhun abi, Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum Emirhan.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Geçen hafta Saint-Gilloise karşılaşmasından sonra yaptığımız Süper Lig özel bölümünde çok neşeliydin. Ama bugün o neşeyi sende göremedim. Bunun nedeni Fenerbahçe'nin oynadığı oyun mu? Bir de 3-0'ın rövanşında kendi sahanda bu kadar silik oyun oynamayabilirdim belki.
Evet, şöyle 3-0'ın vermiş olduğu rahatlık vardı. Onu oyun içinde de çok net bir şekilde gördük. Çok keyifli, izlemesi keyifli bir maç değildi ama önemli olan Fenerbahçe'nin bir şekilde turu geçip çeyrek finale kalmış olması. Oyun içinde bunu çok net bir şekilde hissettik. Hani konsantrasyon çok fazla yoktu. Hafta sonu oynanacak bir derbi maçı var. Fenerbahçe adına önemli bir maç çünkü Galatasaray'la arasındaki puan farkını koruması, olayı devam ettirebilmesi için ligde oynayacağı en önemli maçlardan bir tanesi. Doğal olarak hem teknik ekip hem oyuncular bu ikinci konferans ligi rövanş maçına çok giremediler. Yani konsantre olamadılar. Onu çok rahat bir şekilde de gördük televizyonda. Oyunla alakalı çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ama yani gönül isterdi ki kazanarak Fenerbahçe çeyrek finale gitsin. Hem ülke puanı için hem Fenerbahçe için. Ama dediğim gibi kafalar biraz hafta sonunda olduğundan sebep çok fazla da eleştiremiyoruz aslında açıkçası.
Fenerbahçe'de teknik direktörün hali, futbolcuların, oyuncuların hali ve takımın performansı stadyumdaki seyirciye çok net bir şekilde geçiyor. Saint-Gilloise karşılaşmasında da bunun bir örneğini gördük bence.
Evet.
Hani tribünler daha sakin ve sessizdi. Bu kadar kırılgan bir yapıda olması oyuncuları nasıl etkiliyordur?
Ya şimdi oyuncuları nasıl etkilediğini çok net bir şekilde söyleyemem sana. Kendi oynadığım dönemden hani ben çok fazla saha içinde ya da saha dışından gelecek tepkilerde ona göre davranan bir oyuncu değildim. Yani ben işime konsantre olurdum. Ama tabii seyirci etkileşimi saha ile olması lazım. İşte bunu zaman zaman söylüyorum ben. Bazen oyun seyirciyi gazlar, bazen de seyircinin sahanın içine müdahale etmesi gerekiyor. İşte Fenerbahçe taraftarının tedirginliği, stresi, işte uzun süredir şampiyonluk hasreti çekiyor olması sürekli onları tetikte tutuyor. Aa yine mi olamayacağız ya da işte nasıl olacak falan gibi o stres ister istemez seyirciye yansıyor. Bir kesim var sürekli maç başından sonuna kadar sürekli destekleyen bir kesim var. Ama genel anlamda bir stresi var. Hani bu seyirciye hak vermek lazım. O stresi yaşayacaklar. Bence yaşamamaları lazım. Çünkü Fenerbahçe evet ikinci maç konferans liginde kötü oyun oynadı ama sonuçta turu geçti. Çeyrek finale kaldı. Maç sonunda Dzeko'nun da çok güzel bir açıklaması var. Maçla ilgili öz eleştiri yapıp yaptığı açıklama çok önemli. Böyle oynarsak çok zorlanırız gibilerinden bu maç özelinde. Ama çeyrek finale çıkmış olması o konsantrasyonu tekrardan Fenerbahçe'ye getirecektir. Şey de önemli tabii, gelecek rakip işte kura çekimi belli olduktan sonra rakibin hangi rakip olacağı da önemli. Ama iki kulvarda da devam etmek istediği için Fenerbahçe şu an bazen böyle o kırılma anları olabiliyor maçlarda. Çok da yüklenmemek gerekiyor.
İstediğiniz bir rakip var mı?
Ben canlı yayında programda da söyledim. Victoria Plzen olabilir yani. En makul o geliyor bana.
Fenerbahçe'nin önünde 14 maç ve 3 kupa var. Belki direkt bir soru olacak ama bir Fenerbahçeli olarak İsmail Kartal'a bu süreçte güveniyor musunuz?
Başka çaremiz yok. Yani bu saatten sonra İsmail Hoca gönderecek hali yok Fenerbahçe'nin. Ki baktığınız zaman evet zaman zaman eleştiriyoruz, rotasyonunu eleştiriyoruz, hamlelerini zaman zaman eleştiriyoruz ama yani sonuçta ne olursa olsun 3 kulvarda da devam eden bir Fenerbahçe var, bir teknik ekip var. Güvenmek zorundayız. Bütün Fenerbahçeliler de güvenmek zorunda. Böyle devam edecek çünkü.
Son zamanlarda performans olarak Mert Hakan'ın bir çıkışı var hocam. Belki Szymański'den de Trabzon karşılaşmasında formayı alabilirdi ama bir sakatlığı var. Hem o sakatlığı değerlendirmenizi rica edeceğim. Bir de Mert Hakan'ın yükselen formunu.
Mert Hakan'ın ya futbolcu olarak performansından, gayretinden, çabasından, coşkusundan, oynama isteğinden asla bir şikayetim yok. Bir şey diyemiyorum daha doğrusu. Sadece Fenerbahçe futbolcusu, hatta takım kaptanlarından bir tanesi saha içi tavırlarına biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Yani o tavırlar mesela Pendik maçında attığı gol çok güzel bir gol attı. Performans da çok iyi. Belki maçı çeviren bir performans sergiledi golü de atarak. Ama sonraki sevinci, yani Fenerbahçe takım kaptanı biraz daha sağduyulu olmak zorunda. Tavırlarına biraz daha dikkat etmek zorunda. Onun haricinde hani performansıyla alakalı bir sıkıntı yok Mert Hakan.
Şampiyonlukta kritik bir haftaya girdik. Belki de Fenerbahçe adına çok kritik bir hafta. Çünkü virajda Trabzonspor deplasmanı. Ama öncesinde Galatasaray Kasımpaşa'ya konuk olacak. Galatasaray'ın Kasımpaşa karşısında alacağı olumlu bir sonuç Fenerbahçe'nin derbiye çıkmadan önceki performansını, zihnini nasıl etkiler?
Emirhan, bu saatten sonra artık bu tip şeylere oyuncuların ya da teknik ekibin ya da camianın takılmaması gerekiyor. Çünkü bir yarışın içindesiniz. Hani rakibiniz ne yaparsa yapsın sizin de oynamanız gereken, kazanmanız gereken maçlar var. Kafa kafaya giden bir durum. Mutlaka oyuncular, teknik ekip de takip edecektir. Mutlaka merak ediyorlar Galatasaray'ın alacağı bir galibiyet ya da mağlubiyet ya da puan kaybı mutlaka takip ediyorlar. Ama bu saatten sonra oyuncuların, özellikle oyuncuların bu tip şeylere takılmaması lazım. Kendi işlerine konsantre olacaklar. Eğer buna takılırlarsa o zaman strese girersin işte. Tam tersi. Ben Trabzonspor'la oynayacağım. Benim Galatasaray ne yaparsa yapsın benim bu maçı kazanmam lazım. Çünkü artık öyle bir durum söz konusu. Bir de Fenerbahçe o strese girerse sıkışık takvim içerisinde Fenerbahçe. Galatasaray bu konuda daha rahat. Sadece ligde oynayacak Galatasaray. Konferans liginde devam ediyorsun. Ligde de önünde bir rakibin var. Strese girerse sahaya daha kötü yansıyabilir bu. O yüzden hiç Galatasaray'ı düşünmeden yendi, yenildi, berabere kaldı, puan kaybetti. Önemli değil. İşine konsantre olması gerekiyor.
Sormadan edemeyeceğim. Dediğimiz gibi bir şey olursa Galatasaray Kasımpaşa deplasmanında kazanır ve Fenerbahçe puan kaybederse Trabzon karşısında, Rams Park'taki mücadeleyi de düşünerek ve ikili averajı düşünerek Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansını nasıl yorumlar?
Fenerbahçe'nin artık kaybetmeye tahammülü yok. Çünkü şu an avantajlı durumda olan Galatasaray. Ve Fenerbahçe ile kendi evinde oynayacak. Yani Fenerbahçe'nin puan kaybına tahammülü yok. O yüzden dedim hani Galatasaray'ın ne yaptığını artık önemsememeli Fenerbahçe. Rams Park'a gidene kadar önündeki bütün maçları kazanmak zorunda. Galatasaray kaybeder, kazanır önemli değil. Fenerbahçe kendi işine bakacak.
Trabzonspor karşılaşması nasıl bir maç bekliyorsunuz son olarak ve bir tahmininiz var mı?
Valla o tip maçların çok tahmini olmaz. Bir de gergin bir maç olacağını daha şimdiden söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsun Fenerbahçe-Trabzon rekabeti Fenerbahçe Galatasaray rekabeti kadar vardır yani. Ben iki tarafta da oynadım. Hem Fenerbahçe'de hem Trabzonspor'da. Biliyorum takımların birbirlerine olan o dikkatini. Tek ümidim keyifli bir maç olsun, gergin olmasın. Hani izlerken keyif aldığımız, sonrasında konuşurken de keyif alacağımız bir maç olmasını diliyorum ama zor mu? Zor. Genelde Fenerbahçe-Trabzon maçları, Trabzonspor-Fenerbahçe maçları biraz gergin ortamda geçer.
Yine gergin maç olacaktır. Umarım keyifli bir 90 dakika izleriz. Ama en kritik maçlardan biri Fenerbahçe adına.
Hocam ağzınıza sağlık, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sizi seviyorum çocuklar.
Biz de sizi seviyoruz. Teşekkür ederiz. Hakan abi, Beşiktaş'la devam ediyoruz.
Edelim. Edilecek bir şey varsa.
Yani futbol özelinde değil belki ama senin bahsettiğin Hasan Arat'ın divan kurulu açıklamaları üstünden konuşabiliriz. Öncelikle istersen Galatasaray kısmıyla başlayalım. Hasan Arat o konuya bir açıklık getirdi. 23 yaşında bir çocuğun yaptığı iş, düzeltmeniz lazım dediler. Ama stadı terk ettikten sonra farklı konuştular. Beşiktaş kimsenin kayığına binmez, 121 yıldır Kartal'ı kimse kafese sığdıramadı dedi.
Doğru. Son cümlesine katılıyorum ama 23 yaşındaki çocuk yaptığı kısmına katılmıyorum. Mesela şöyle bir şey var. O çocuk 23 yaşındadır. Sosyal medya hesabına içerik çıkartıyordur, grafikleri hazırlıyordur, yazıları yazıyordur. Her neyse. Bu çocuk belli ki bu iğrenç görseli hazırladı. Üstlerine sundu, üstleri de kabul etti. Yani o 23 yaşındaki çocuk değil onu koyan. Onaysız koyamaz. Yani her yerde bu vardır. Yakışmadı ya. Yani Galatasaray'a hiç yakışmayan bir tavırdı bu. Ama bu yolda her şey mübah gözüyle bakıyor maalesef. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe. O yüzden fazla bu konuda bir şey diyecek bir şeyim yok.
Hatırlarsın Ahmet Nur Çebi görevi bırakırken yine katıldığı bir programda Beşiktaş'ın yakın zamanda menajerler, futbolculara falan bir ödemesinin olmadığını söylemişti.
Tabii tabii.
Ama Hasan Arat'ın açıklaması farklı. Menajerlerle aramız iyi değilmiş, 10 milyon euroya yakın borcumuz var. Bizimle çalışmak istemediklerini söylüyorlar. Besar Guçfi diye bir oyuncumuz var. 5 yıllık kontrat yapılmış, kim olduğunu bilmiyoruz. Onana'yı çağırdık, menajerini getir dedik. Menajeri yokmuş. Ona da 5 yıllık kontrat verilmiş dedi. <laughs> Nasıl değerlendiriyorsun Beşiktaş menajer ilişkilerini?
Şimdi bir defa şu bir gerçek. Hep yanlışa gitmiş Beşiktaş Ahmet Nur Çebi döneminde. Ahmet Nur Çebi bunları hayatta kabul etmez ama işin gerçeği de bu. Yani alınan Emerty'ler, Onana'lar, Oxlade Chamberlain'ler, bu adamlar boştayken dünya kadar imza parası verip menajerlik parası veriyorsun. Ondan sonra diyorsun ki Fikret Orman döneminde bunlar oldu. Sen daha beterini yaptın. Sen şu anda daha beterini yaptın. Borcu kim ödüyor? Ya geçen 2 gün evvel, 1,5 yıl önce takımdan ayrılmış Tyler Boyd için 970 bin euro ödeme yaptı Beşiktaş.
Vida'nın 2 milyon euro alacağı var menajerin.
Vida'nın alacağı var. Menajerinin de var. Menajeri kulübe icra verdi. Biliyorum yani. İcra yolladı kulübe. Ahmet Nur Çebi döneminde. Daha sonra konuşarak hallettiler ama yani insanlar da sonuçta bu işten para kazanıyor. Şimdi o menajeri suçlayamam ki ben. Yüzde kaça anlaştıysan ödemek zorundasın adamın parasını. Ama maalesef ya Beşiktaş mahvetmişler. İçini boşaltmışlar Beşiktaş'ın.
Stadyumun altındaki imalathaneyle alakalı <laughs> ne diyeceksin?
Oo, ona gelme sakın. Allah'tan başka bir şey açmamışlar. Yani imalathane açmışlar yani. Kar amacıyla kurulan bir yer açmışlar. Başka bir şey açmamışlar Allah'tan. Çünkü hayatımda gördüğüm en büyük rezilliklerden bir tanesi.
Beşiktaş'ın stadının altında başka kulüplerin, ezeli rakiplerinin formaları imal edildi.
Ya çok komik. Ben bu arada şeyi dinledim. İmalathanenin sahibini dinledim.
Şöyle kısaca anlatayım. Sevgili Şafak Malatya'nın programına katıldı. Arkadan müzik sesleri falan geliyor. Şafak Bey diyor çok müsait değilim ama diyor konuşmak istiyorum. Baba ya Beşiktaş camiasını ilgilendiren. Seni bir numaralı olayın kahramanı sensin. Bir defa böyle başlıyorsun. İşte şu anda çok müsait değilim ama bağlanmak istedim. Bir defa bir müsait olacaksın.
Lütfetmiş gibi biraz.
Ha, lütfetmiş gibi. Bize diyor Adidas diyor onay verdi diyor. Beşiktaş'ın resmi sponsoru onay verdi diyor. 4 kişilik bir ekip çalışıyoruz diyor. Onay verdiği için diyor orada diyor formaların işte arkasına diyor numaralar basıyoruz. Şimdi bak geleceğim noktaya bak. Bir, Adidas 4 kişilik imalatına onay vermez. Neyse onu da öğrendim çünkü. 2, biz diyor basketbol takımlarının formasını işte şeyleri kadın voleybolu, kadın basketbol hepsini basıyoruz. Adidas peki sana başka markaların olduğu yerde basım yapmana nasıl onay veriyor? Anladın mı? Yani bir de garip nokta var. Orayı da atlamayalım. Hasan Arat diyor ki yemeklerini dahil diyor bizim kulüpten yiyorlar diyor. Tamam mı? Hayır diyor biz diyor yemeklerimizi bu sefer Ahmet Nur Çebi geliyor diyor ki Beşiktaş diyor çok büyük ailedir diyor. Sofrasına herkes oturacak tabii diyor. Ben böyle bir şey ömrü hayatımda görmedim. Allah'tan başka bir şey açılmamış oraya. Bak rezil rüsva olurduk. Bak yemin ediyorum sana bu da bu tarihi bir rezillik ayrı mevzu da. Daha da beter, Allah beterinden korumuş bizi. Öyle bir şey bırakmışlar ki Emirhan akıllara zarar ya. Akıllara zarar.
Çok kısa abi. Hasan Arat'ın Beşiktaş'ın bu makus talihini, kötü gidişini değiştireceğini düşünüyor musun?
Beşiktaş'ın kötü gidişi kısa sürer. Beşiktaş büyük camiadır. Kısa sürer. Bunları temizlemeye gayret etmesi bile çok güzel. Çünkü nedir? Kader gayrete aşıktır. Yani çok güzel bir gayret gösteriyor Hasan Arat yönetimi. Ben umuyorum ki bunu başaracaklar. Başarmak zorundalar. Yoksa Beşiktaş hakikaten iyiden iyiye dibe doğru vuruyor. Ama ben bunu vurulacağına da müsaade edileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Son açıklamayla birlikte futbola da geçelim. 15 antrenörle görüştük ve Fernando Santos'ta karar kıldık diyor. Öncelikle şunu sorayım. Fernando Santos Beşiktaş'ın kaçıncı tercihiydi?
Valla ilk o rahatsızlanan Alman teknik adamla anlaştı şimdi. Hakkını yemeyeyim. Adı gelmiyor şimdi aklıma.
Hansi Flick.
Yani Flick'le anlaştılar ama sağlık sorunları nedeniyle getiremedi. Sonra Matteo ile görüştüler. Yani 7 veya 8'dir.
Yani ilk tercihleri arasında yoktu Fernando.
Değil, değil, değil. Değil. Hayır, hayır, hayır.
Peki artık Beşiktaş'ın bir teknik direktörü var. Uzun süredir bir yapılanmayla yola da çıkıldı. Fernando Santos'un tercihlerini nasıl görüyorsun?
Berbat. Bak en çok savunan benim. Kaç haftadır program yapıyoruz. Bak en çok savunan bendim. Ya soruyorum sadece ya. İki maç önce stoper oynayan Zaynettinov neden 10 numarada oynuyor abi ya? Gaziantep'te. Ya Muçi'yi almışsın hocam. Muçi'ye onay veren sensin.
10 milyon euro verdi.
Ya almışsın Muçi'yi, al onu 10 numara oynat. Şeyi yalnız oynatma. Ya adam temposuz adam kardeşim, El Musrati.
El Musrati topu alacak, sana dağıtacak. Özelliği o. Abi adam 6 numara top kapmaya çalışıyor. Ya bu El Musrati'yi bizden çok daha iyi tanıyorsun. Niye böyle kullanmaya çalışıyorsun? Ondan sonra Onur Bulut diye bir kardeşimiz var. Abi tamam demoralize olabilirsin de dünyanın parasını alıyorsun. Bu beni zerre ilgilendirmiyor ya. Senin demoralize olmuşsun, üzülmüşsün, kırılmışsın, bilmem ne. Bana ne abi senden? Sen Beşiktaş'ın futbolcususun. O parayı alıyorsan onun karşılığını vereceksin. Veremiyorum diyorsan da şimdiden diyeceksin ki sözleşmemi feshedin. Zaten bir kulübe transfer olamıyorsun. Sezon sonunda gidersin nereye istersen. Yani vallahi çok basit. Ya El Musrati'nin hatası var golde. Ama arkadaş oraya pas mı atılır? Onur kurbanın olayım ya. Ya adam baskıda zaten yani, anladın mı?
Baskıda zaten.
Baskıda olan bir adama nasıl böyle bir pas atarsın sen ya? Hiç mi sana öğretmediler futbolun ana temasını, ana kurallarını? Ya böyle bir şey olamaz. Ondan sonra Varol sol stoper oynuyor. Abi adam yani adam bilmiyor. Adam sağ stoper oynamış. Ağır da futbolcu. Necip var sağ stoperde. Koy başkasını abi. Zaynetdinov'u yine oraya koy. Vallahi ağzımı açmam.
İyi oynadığı maçlarda vardı mesela.
Zaynetdinov mu? Ya dümdüz vuruyor gitsin abi yani. Zaynetdinov'u diyeceksin ki stoperde dur. Gelen adam ayağından top kapmaya çalış. Kapamıyorsan adamı indir. Top da sana geldiğinde en yakındaki arkadaşına vereceksin. Rakip de üzerine geliyorsa vur gitsin kardeşim Zaynetdinov. Ama nerede hata biliyor musun? Bak yine sezon başında. Bu Zaynetdinov geldi. İki yönetici kavga etti bak. İki yönetici.
Hatırlıyorum.
İmza töreni. Ben havaalanında karşıladım. İmza töreninde ben yokum. Hayır ben olacağım imza töreninde. Zaynetdinov çok büyük yıldız. Tanıtımı nasıl biliyor musun? Menajerlik oyunundaki saha çizelgesi sol bek, stoper, sağ bek 10 tane mi ne şey bölge belirlemişler. Müthiş bir adam aldık. Ah, müthiş adamı aldın.
Totali bir tane tam yapmıyor.
Yapmıyor. Ya Zaynetdinov Beşiktaş'ta yedek olamaz normalde.
Bu da yine oyuncunun suçu değil.
Değil, alakası yok çocuğun. Yani gerçekten alakası yok. Çocukla uzaktan yakından alakası yok. Bak Zaynetdinov bu kadroda, bak bu kadroda diyorum. Normal Beşiktaş normlarında Beşiktaş'ta yedek olamaz. Tıpkı Tayfur'un, Onur'un, Umut'un, Cenk'in bunların olamayacağı gibi. Anladın mı? Zaynetdinov da öyle. Yok. Yani o kapasitede bir çocuk değil. Ama sen geliyorsun bir maç stoper, bir maç 10 numara. Ya arkadaş geçen Galatasaray maçında bu Ghezzal oyuna girmiş. İyi oynamış. Fena oynamadı. Golü kaçırdı. Eyvallah abi. Bak hiç lafım yok. O golü atması lazım normal Ghezzal'ın. 2 saat beklemeden çat diye köşeye bırakacaktı. Bırakamadı. Olabilir. Ya bir Muçi Ghezzal. Önlerinde bizim Semih. Bir görelim. Bir görelim ya.
Bir hafta değil, iki hafta değil.
Ya tık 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 al ver.
Bu da süreç.
2 kere yaptılar Galatasaray maçında bak. 2 kere yaptılar, pozisyon yakaladın. Abi niye Muçi'yi sen sola atıyorsun?
Hadi onu oyundan çıkardın, Semih'i yine oraya attın. Aynı hataları Ankaragücü maçında yaparsa, Beşiktaş kupadan elenirse Santos'un kalma şansı hiç kalmayacak. Öncesinde önlem almaları gerekiyor. Hoca ile konuşacaklar. Bak bu Muçi'yi onu oynat hocam. Yani yabancı ile bunu konuştuğun zaman asla konuşamazsın, kabul de etmez ama bir yolunu bulmaları lazım. Artık o çözüm yolunu da futbolun başındaki adamlar biliyor. Yok Emirhan bu ne ya? Allah aşkına. Herkes başka bir yerde oynar mı?
Muçi'yi de bir Sergen Yalçın'la izlemek güzel olurdu değil mi?
Ya Sergen Yalçın'ın en büyük istediği futbolcu kimdi biliyor musun? Gedson Fernandes. Bir türlü onunla çalışamadı. İnşallah çalışır. Bak acayip sever. Müthiş bayılır.
İki transfer var ona. Hocaya istediği iki transferi yap. Bence ben bu kadroyu şampiyonluğa oynatırım der yani.
Der. Cenk Tosun'u çok severim. Beşiktaş'a çok ciddi hizmetler verdi. Hem attığı gollerle hem giderken kazandırdığı meblağıyla. Fakat çok ciddi sakatlıklar yaşadı. O sakatlıkların neticesinde ister istemez vücut biraz geri gitmiş Cenk'in artık. Yani az önce dedim ya, değil artık o top class santrafor seviyesinde değil. Winner santrafor seviyesinde değil maalesef Cenk. Bir de şu medyadan uzak durması lazım. Türk futbolunda 20 sene boyunca santrafor aramayacak milli takım. Mustafa Hekimoğlu geliyor. Bak izleyin diyeceksin ki Hakan abi bravo ya, helal olsun diyeceksin. Böyle bir santrafor olamaz. Bak Semih her yerde oynatırsın. Bence Semih'in yeri 9. Hani o bölge, anladın mı? Ceza sahası dışı böyle geçecek, çat diye vuracak, sert vuracak falan. Bak yemin ediyorum pivot santrafor fileli şeye benziyor. Ben Kara'ya benzetiyorum biraz daha. Bak olağanüstü bir santrafor geliyor.
16 yaşında 1.86 boyu var.
Müthiş, müthiş. Bak müthiş bir kafa topuna çıkıyor. Bak şahane bir adam geliyor ya. Bak Türk futbolunun yeni yıldızı Mustafa Hekimoğlu'dur. Söyle.
Abi ağzına sağlık.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Programı kapatsaydım o.
Kapat işte, böyle kapat ya.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler.